Benim güzel dostlarım, sevgili arkadaşlarım, herkes abilerim, herkes kanalımıza, kardeşlerim videomuza hoş gelmiş. Arkadaşlar gene çok sıcak bir hava vardı. Ee, biliyorsunuz yarın Allah'ın izniyle e, yavrularımı altmış kilometreye vereceğim arkadaşlar. Dernek antrenmanına. Ayaklarına çipleri var. Zaten kala kala on beş yavrumuz kaldı. Ee, onları arkadaşlar oradan dönenleri de nasip kısmet olursa, eğer bir şey değişmezse yüz seksen kilometreye, şunu bir çekelim önce. Vereceğiz arkadaşlar aşağı yukarı yüz seksen kilometre. Ee, biliyorum ilk yarışı kaçırdık. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Ee, şimdi bunları hazırlamaya çalışıyoruz. Kondisyon yüklesinler. Arkadaşlar saatimiz altıya bir falan var ama altı. Şimdi e, bakınız ekelerimle onları salmaya başlamıştım biliyorsunuz en son. Şimdi bunlar geçen videomda arkadaşlar böyle alçak alçak uçtular. İnanın bana kırk beş dakikayı falan geçtiler, yani güzel uçtular. Şimdi gene e, saldım. Önce yavrular bir uçsun arkadaşlar akşam üzeri. Tam inceklerine yakın e, ne yapacağız sevgili dostlarım? Ekeleri de salacağım. Çünkü ekelerin antrenmanlarını aynı anda vermek istiyorum. Normalde e, grup büyük olsa yapmıyordum bunu biliyorsunuz. Her zaman anlatıyorum e, sevgili dostlarım. Ama şu anda grubumuz azaldı arkadaşlar. on beş on altı tane neyse işte e, kuşumuz var. Ekelerle beraber havada şöyle otuz bir kuş yapalım. E, önce bunlar biraz uçsun arkadaşlar. Bekleyeceğim. Şimdi şuraya bir gelelim sevgili dostlarım. Bakınız benim elimde e, kırmızı çakıllı e, kırmızı taşımız var. Sevgili dostlarım, son zamanlarda bunlar hep böyle torbadan çıktığı zaman toz oluyor ya. Ben bir, bir, bir kere videoda çekmiştim herhalde onu. Arkadaşlar baktım kuşların böyle dışkılarını değiştirmeye başladı bunu verdikten sonra. Ben de ne yapıyorum biliyorsunuz. Bakınız bunu e, sabahleyin o sıcakta yıkadım. Şuna bakınız, toz çıkmıyor. Tabii içindeki mısıra aldanmayın, onu kaptan e, buraya katarken dökülmüş o. Sorun değil, hayvanlar yer. Arkadaşlar ne yaptık? Bunu komple yıkadım. Bak şunca şeyi. Biliyorsunuz şu kutuda duruyor o arkadaşlar. Yıkadım. Ondan sonra kuruduktan sonra üzerine pıs pısla elma sirkesi sıktım arkadaşlar. Size çok büyük bir e, ipucu gene. E, bakınız yavrularımıza. Arkadaşlar artık bayrak gösteriyorum. Bayrağım yerde. Niye? Çünkü e, kızgın oldukları için uçmayı da istemiyorlar. Ama ev üzerinde e, isterse çekmesinler. E, kanat sallamaları mecbur arkadaşlar. O yüzden biraz artık bayrak gösteriyoruz. Çünkü artık o bebeklik çağları geçti. E, eke gibi oldular. Neyse buna dönelim arkadaşlar. Dediğim gibi siz de aldığınız e, herhangi bir güvercin taşı veya malzemesi arkadaşlar eğer böyle dükkandan alıp e, yıkamadan verirseniz bazen ishallere yol açabiliyor. Bakınız nasıl temizlendi, görüyor musunuz beyler?
Ee, elma sirkesi her zaman iyidir arkadaşlar. Her türlü şeyde, banyo sularında, her yerde kullanabilirsiniz. Ee, ben böyle yapıyorum. Bakınız bunu da böyle yaptım. Güneşe koydum. Arkadaşlar kurumuş. Birazdan kuşlarımız indiğinde ne yapacağız arkadaşlar? Ee, onlara yemle karışık. Gene bunu vereceğiz. Ve yavrularımız bakalım biraz uçsunlar. Bakın şimdi ben bayrağı şöyle göstereceğim gene. Kızgın oldukları için arkadaşlar veya eş kovaladıkları için e, gördünüz mü? E, uçmak istemeyeceklerdir. Çünkü artık bütün arbedeleri atlattılar. E, evden bile çekmek istemezler. Gayet normal ama bunları hep anlattık. Sebeplerini anlattık beyler. Ama kanat sallamaları mecbur. O yüzden birazdan bakınız ben bunları böyle e, yüklendiğim zaman tabii hava da sıcak. Ama akşam üzeri salıyorum şimdi. Bir sabah bir akşam üzeri e, antrenman yaptırıyoruz. O yüzden e, ev çekimleri de düşebiliyor ama e, siz siz olun. Ödün vermeyin uçmalarından. Özellikle yavrular arkadaşlar çatıya matıya konmasın. Mükemmel bir hava var. Tamam sıcaktı ama bahçemize e, şu anda gölge geldi. E, birazdan arkadaşlar ne yapacağım? Bunlar uçsunlar en az yarım saat. Hani bakınız çektiler mi şimdi? Bakalım dostlar. Gördünüz mü? Bir kere bayrak gösterdik. Nereye gittiler bilmiyorum. Güneşte gidince güzel oluyor arkadaşlar. Bakınız. Şu anda bir kere bayrak gösterdim. Bakınız ta neredeler beyler. Ağacın tarafındalar. Uçmaları şart beyler. Yarın dediğim gibi altmış kilometreye yakın vereceğim. Ee, inşallah oradan sağ salim gelirlerse artık dediğim gibi e, bakalım ne bakın neredeler beyler. Gördünüz mü? Bir kere bayrağı salladık. Bayrak dediğim arkadaşlar şöyle bir poşet yani. Uzun bir demirin ucunda şöyle sallıyorum. Çünkü e, artık e, iyice kondisyonları iyiydi ama e, biliyorsunuz yatırdık ettik. E, herkes verdi biz vermedik. E, ne yapacağız? Şimdi biraz zorlayacağız. Bakınız temin evin üzerine uçmaya çalışıyorlardı. Şimdi çektiler. En az yarım saat kırk beş dakika e, uçtuktan sonra ekeleri salacağım. Ekeleri de bunlarla beraber. Çünkü ekeler fazla uçmayacağı için bunları aşağı çekecek. Ben o yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Ekelerle yavruları asla bir arada salmıyorum. Ama bunların yarışları aynı anda. Bak, geçen hafta bunlar ekeler gitti biliyorsunuz. Bunlar gitmedi. Bakınız beyler. Bir kere bayrak gösterdim. Gördünüz mü? Dostlar mükemmel bir hava var. Mükemmel bir çekim oluyor. Bakınız neredeler? Arkadaşlar. Gördünüz mü?
Artık çekme beklemeyin bunlardan beyler. Evin üzerinde kanat sallamaları yeterli. E, tabii artık dediğim gibi ekeliğe geçtiler. Neyse beyler, bakınız şu şeyi anlattığımı, neydi o? E, çakıl taşını. E, dediğim gibi yaparsanız gerçek, gerçekten elma sirkesi e, bağırsak sistemine de çok faydası oluyor. E, banyo sularına bile katsanız bit pireye de bile iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi içeride iki tane dişi var. Onları da salacağım birazdan ama bir tanesi yumurtlayacak. Ondan şu herhalde benim altmış üç. Onunla eş almış arkadaşlar. yirmi yedi numarayla yumurtlayacak o. Ee, bugün yumurtlarsa inşallah hafta sonuna kadar ikinci yumurtlarsa e, yarışa gider. Birazdan bunları da salalım. Bunlarla beraber antrenman verelim. Ee, ondan sonra görüşürüz beyler. Şu anda bakınız bir dalıyorlar bir çıkıyorlar. Görüyor musunuz? Artık değnek gösterme zamanı beyler. Çekin. Ha, bu kadar. Neyse beyler. O zaman gelsin bunlara salalım. Ondan sonra konuşmamıza devam edelim. Görüşmek ümidiyle. Beyler tekrardan merhaba. Ben kümesleri temizledim. İnan ben piştim. Bakınız bunlar otuz, hadi diyelim otuz beş dakika. otuz beş dakikada uçuyorlar ama e, arkadaşlar bir çekip geliyorlar, e, geri gidiyorlar. Bakınız maşallah şimdi gene bağladılar. Bakınız bakınız. Maşallah subhanallah. E, dişi yirmi yedi arkadaşlar, dediğim gibi eş almış, kıçında yumurta var. Şimdi yumurtlayacak. Buraya bakın beyler. Maşallah subhanallah. Şuna bakın arkadaşlar. yetmiş bir ile görüyor musunuz yavruyu maşallah. Neydi bizim elli üçün yavrusu. Şimdi arkadaşlar onlar biraz daha alçalsın. Ben ekeleri de salacağım. Ekele hem bunlar, aha geliyorlar. Önce şu dişiyi bir salayım. Bakınız arkadaşlar. Geç. Geç hadi. Geç hadi. elli üç. Şimdi gelelim. Haydi bakalım. Bakınız. Haydi. Hop. Haydi beyler. Bunlara da değnek göstereceğim beyler. Artık maşallah. Gördünüz mü? Yavrular tam inme pozisyonuna geliyordu artık sıcaktan. Ee, biraz zorlayacağım arkadaşlar. O kadar da aşırı sıcak yok. Ee, bakınız hemen kızgınlar şimdi dönüp gelmeye çalışacaktır. Bakalım sıcaklığa isterseniz. yirmi üç dereceye düşmüş arkadaşlar. Gayet iyi. Gördünüz mü beyler? Yavrulara ekstra kondisyon vermek istiyorsanız ilk ekeleri salarsanız zaten ilk başta ekeler bunları aşağı çekecektir. O yüzden arkadaşlar böyle. Vay be arkadaşlar şu gruba bak ya, bu kadar yavrumuz vardı neredeyse bizim.
Gördünüz mü? Ben şimdi bu kümesi de temizleyeyim. Arkadaşlar yavruların kümesi tamam. Ee, bakınız dışkılarına. Orayı da temizleyelim beyler. Ondan sonra bakınız şu dişi erkenden gelmek istiyor. Niye biliyor musunuz? O da yetmiş altı. Çünkü yavrulara en ufak olan dişi o. Ben hemen ayırıyorum havada. Aslında arkadaşlar hani bunun yarın yarışı olsa bunun güzel gelir eve bu. Bakalım. Ben şöyle temizleyeyim beyler. Tekrardan görüşelim. Arkadaşlar vallahi ben bu kümesi temizledim. Ama size ekelerle yavruların uçumunu şöyle bir göstereyim beyler. Allah'ıma şükürler olsun. He beyler. Bu kadar yavrumuz vardı görüyorsunuz. Kala kala on beş yavruya kaldık. Görüyor musunuz beyler? Değneğimiz burada yatıyor. Geldikçe kovalayacağım ama uçmaları lazım beyler. Eke, ekelerde bunları e, yavrulara ayak uydurdu görüyorsunuz, uçuyor. Beyler. Uçsunlar bakalım. Neyse görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız benim bayrağım asılı burada. Ama şöyle bir bakalım. Yavrulara bir saati doldurtturdum beyler bu sıcakta. Ee, gerçi o kadar sıcak yok ama e, bir saati doldurtturdum. E, şu anda bakınız bayrağı indirdim. Ekeleri de yarım saat doldurdum beyler. Aşağı yukarı. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar kuşlarımızı aşağı almaya çalışalım. Bakalım inşallah hafızamız dolmaz. Çabuk doluyor şimdi artık. Ne olacak o kadar video çekince arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerim bana diyebilir, Ergunay abi sen hiç yavrularla e, ekeleri bir anda salmıyordun. Evet salmıyorduk. Grup hem azaldı hem de artık yavrular çekimi bıraktı. Yani böyle uçmaya başlıyorlar. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakınız yirmi yedi mi yumurtlayacak. Hemen yemimizi alalım. Şey dolmadan. Bakalım beyler. Gel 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 gel. Come on come on come on. Gel gel. Şu görüntüye bakın maşallah. Evet altmış dokuz geldi bakınız. Gel gel. Herhalde hepsi aşağı indi gibi beyler. Bakalım. Yavru sen öbür tarafa. seksen üçe bakın arkadaşlar ne hale gelmiş. Gelin. Gel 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 gel.
Gel geç bu tarafa. Hadi gelin bak. Yavrular kalkın bakayım. Şarj bitecek şimdi. Telefonun hafızası dolacak. Maşallah, gördünüz mü beyler? Bakalım içeride e, ekemiz girdi mi hiç? Bunlar hepsi yavru beyler. Bu da yavru. Ne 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 bu tarafa bu tarafa bu tarafa. <laughs> Gördünüz mü? Hemen atladı. Bakalım arkadaşlar içeride ekemiz var mı? Şimdi beyler. Bakınız bunu yapmıştım ya. Arkadaşlar tertemiz yıkadım. Şöyle. İlk başta. Eke var mı burada? Var arkadaşlar. Gel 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 gel. Hangisi bu? otuz dokuz sene bu tarafa git bakayım. Evet maşallah güzel acıkmışlar, acıkmışlar beyler. Bakınız. Yıkadığım şeyi de veriyorum artık oraya. Bakalım arkadaşlar. Bakayım be hangisi bu? otuz dokuz mu? Geç bakalım bu tarafa. Orada da bir yavru var, onu da buraya alalım. Yavru değil, altmış sekiz de buraya gelmiş. Bak namussuzu görüyor musunuz mu? Beyler orada bir yetmiş beş de olması lazım. Bayağı uzun video olacak herhalde. yetmiş beş nerede? Evet. Gördünüz mü yetmiş beşi? Doğduğu yere geldi. Şimdi lan kırmızı da buraya geldi beyler. Gördünüz mü? İşte böyle saldığınız zaman bu dezavantajları da oluyor. Hani iki. Bakınız şeyi nasıl yiyorlar beyler. Kırmızı yıkadığım çakılı nasıl yiyorlar. Şimdi arkadaşlar telefon hemen kapanabilir, ondan acele ediyorum. Gene bundan alacağım biraz beyler. Ekelerime götüreceğim. Acele edeyim. Kırmızı da oraya girdi. İnşallah kapanmaz telefon. Gel bak. Kırmızı sen ne arıyorsun burada? Bakınız arkadaşlar kırmızı nereye girmiş. Gel. Gel. Gel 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 gel. Seni bir alalım yerine. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl uğraştırıyorlar, gördünüz mü? Ee, burada başka eke. Hangisi var? elli numara mı bu? elli numara girmiş vallahi oraya. Beyler. elli sen ne arıyorsun burada oğlum? Evet. Şimdi bunların da yemlerini verelim beyler. Önce kapağımızı kapatalım.
Arkadaşlar ben öbür tarafa da halledeyim. Yavrularımız maşallah güzel büyüyor. Bence güzel bir video oldu. Yavruların da yemlemesini aynı şekilde yapayım arkadaşlar. Videoma da burada son vereyim. Evet sevgili dostlar, nefes nefese kaldık. Çünkü gerçekten e, hava yirmi üç yirmi dört derece olmasına rağmen tüm gün yaktı. Rüzgar da olmayınca biraz e, sıcak oluyor. Evet dostlarım, ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.